Merhaba, bu videomuzda ticari alacak sigortası konusundan detaylı olarak bahsedeceğiz. Ancak ticari alacak sigortası konusunu ele almadan önce sigorta kavramından bahsetmek gerekir. Sigorta en genel tanımıyla maddi varlıkların ileride meydana gelmesi muhtemel herhangi bir olumsuzluğa veya zarara karşı güvence altına alınmasıdır. Hayatın her alanında işlevsel olan sigorta ürünü, risklerin gerçekleşmesi halinde ilgili sigorta poliçesinin sunduğu şartlar paralelinde oluşan zararı karşılar ve sigortalıyı korur. Bir sigorta ürününün geçerli olabilmesi için sigorta hizmeti sağlayan kuruluş ile sigorta hizmetinden faydalanmak isteyen kişi veya kurum arasında yazılı bir anlaşma yapılmalıdır. Poliçe olarak bilinen bu anlaşma çerçevesinde sigortacı ilgili risklere karşı sigortalıyı korumayı, sigortalı da poliçe kapsamındaki primleri ödemeyi taahhüt eder. Ekonomilerin her geçen gün daha fazla küreselleşmesi ve risklerin artması sigortacılık işlemlerine duyulan gereksinimin artmasını da beraberinde getirmiştir. Bu durum sigortacılığın farklı pek çok yeni işlevinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Ticari alacak sigortası da bu doğrultuda ortaya çıkan en yeni ürünlerden biridir. Son yıllarda adı giderek daha fazla duyulan bu sigorta türü ticari alacakları koruma altına alır. Ticari alacak sigortası, işletmelerin satışlarından doğan vadeli ticari alacaklarını ödenmeme durumuna karşı koruyan bir risk yönetim sistemi ve sigortadır. Bir işletmenin sağlıklı ve sürdürülebilir bir büyüme sağlayabilmesi için en kritik konulardan biri de ticari alacaklarını zamanında ve eksiksiz tahsil edebilme performansıdır. Makroekonomik dalgalanma ve belirsizliklerin yüksek olduğu günümüz piyasalarında ticari kredi yönetimi işletmelerin başarısı için her zamankinden daha da önemlidir. Bu sebeple ticari alacak sigortasını şirketlerin hayat sigortası olarak da tanımlamak mümkündür. Ticari alacak sigortası, şirketlerin ihracat ve yurt içi satışlarından kaynaklanan vadeli alacakları sigortalayarak işletmeleri ticari risklerden korur. Müşterileriyle açık hesap çalışan her işletme ticari alacak sigortasından faydalanabilir. Çok uluslu şirketler kadar küçük ve orta ölçekli şirketler de ticari alacak sigortasını devreye alarak ticari alacaklarını güvence altına alıp işletmelerini büyük ölçekli kayıplara karşı korurlar.
Hizmet sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin yanı sıra ekonominin farklı sektörlerinde emtia ticareti yapan şirketler de ticari kredi sigortası kullanabilirler. Ticari alacak sigortası alanında hizmet veren kurumlarla çalışıldığında işletmelerin elde edeceği faydalardan bazıları şunlardır: İflas ve geç ödemeye karşı koruma, sağlıklı ticari kredi yönetimi, sigorta şirketinin sunduğu hizmetler kapsamında işletmelerin müşterileriyle ilgili risk analizi, güçlü ve erken uyarı sistemi ve bilinmeyen risklerin ortadan kaldırılması ile daha sağlıklı bir iş ve nakit akışı planlaması. Ticari alacak sigortası alacakların kalitesini artırır. Bu durum bankalar, finansal kurumlar, derecelendirme kuruluşları ve tedarikçiler nezdinde işletmelerin kredibilitesini olumlu yönde etkiler.